Sumati anne Tulsipur'a gelip de Bondita ve Bayan Fattachara ile görüşmeden durmaz. Korkarım ki Sumati annenin başı dertte olmalı. Az önce karakola geldim ve kayboluşuyla ilgili hemen bir dilekçe kaleme aldım. Sizden de gazetenizde bu konuyla ilgili haber yapmanızı istirham etmeye geldim. Bu ve şu fotoğrafla.
Endişelenmeyin Bay Anirudh. Yarınki baskıya yetişecektir.
Çok makyaj yapmışsın. Çok da takı takmışsın. Hepsini çıkarmak tüm günümü alacak şimdi. Ne yapacağım?
<clears throat> Bondita, seninle konuşmamız lazım. Hemen.
Amcacığım, baksana. Bana çok fazla makyaj yaptılar. Çok ağır oldu. Ağırlığı yüzünden yıkılacak gibiyim.
<laughs> Birkaç şey yapmamız gerekiyor Bondita. Bunlar törenlerde çok önemli şeyler. Roy Chaudhry'lerin gelini olduğun günden beri sorumlulukları neyse, görevlerin neyse layıkıyla yerine getirdin kızım. Ve bugün de bir eş olarak çok fazla sorumluluğun var kızım. Bunları sakın unutma, tamam mı? Bu yüzden de ne olursa olsun törenleri tamamlamalısın.
Biliyorum amcacığım. Neden tamamlamayayım ki? Şimdiye dek ne istediyseniz her şeyi yaptım.
Evet kızım, evet. Ama hepsi bu kadar değil. Roy Chaudhry'lerin gelini olduğun gün bize Anirudh'un karısı olarak sorumluluklarını ve evli bir kadın olarak görevlerini yerine getireceğine söz vermiştin. Ve bu sözden asla dönmeyeceğini de o zaman bize söylemiştin Bondita. İşte bu basit törenden sonra odaya götürüleceksin ve ne olursa olsun o odadan sakın çıkma. Bunu aklının bir köşesine mutlaka yaz kızım.
Sampurna annenin daha önce sana anlattığı bütün evli kadın törenlerini harfi harfine mutlaka tamamlamalısın.
Siz endişelenmeyin amcacığım. Sampurna annenin söylediği her şeyi dinledim ben.
Sen aklında tut yeter bunları.
Hepsi aklımda amcacığım, merak etme sen.
Tamam.
Size söz veriyorum, ne olursa olsun odadan törenleri tamamlamadan asla çıkmayacağım amcacığım. Yapılacak şeyleri biliyorum. Annem nerede? Dışarıda mı yoksa? Söylesene anne Ruth.
Ben de Tiryat'a gitmiştim ama hepimiz aynı vakitte döndük. Neden tek başına orada kalsın ki? Bizle beraber döndü o.
Bondita'ya ne söyleyeceğim ben? Annesi nerede?
Ne oldu? Niye sadece sen geldin anne Ruth, söylesene. Annem nerede? Söyle hadi.
Bondita, annen henüz seyahatten dönmemiş. Ama sana söz veriyorum. Yakında onu bulacağım Bondita.
Anirudh'un Sumati'yi aramaya gitmemesi gerekiyor. Bir şey yapmalıyım.
Bondita, gel bakayım. Törenlere başlama vakti geldi artık. Anirudh, sen de artık git törene hazırlan, tamam mı?
Endişelenme sakın. Bir sonraki dolunayda mutlaka gelirsin. Ben de öylece oturmayıp Anirudh'un törenleri tamamlamasını sağlayacağım.
Biliyor musun, bugün evliliğinizi farklı bir seviyeye çıkardığınız ilk gün olacak. Hadi Bondita.
Sampurna anne, hiçbir töreni tamamlamayacağım ben. Ben sana göstereceğim.
Bekle bakalım Anirudh. Evladım.
<laughs> Amca.
<laughs> Ha, dur, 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 dur. <laughs> Yurt dışına gitmeden önce seni görmek istedim.
Amca nasılsın?
Çok iyiyim. Hakkında iyi şeyler duydum. Yaptıkların kadınlar için devrim niteliğindeki sosyal işler. Onların güçlerini kazanması adına çok iyi. Çok iyi. Çocuklar hakkında iyi şeyler duydum. Özellikle de <laughs> kendi evladım gibi büyüttüklerimden bunu duymak beni <laughs> gerçekten de çok mutlu etti. <laughs> Ha, gel şöyle söyle bakalım.
Anirudh'un bu töreni sinirle terk etmemesi gerekiyor. Bir şey yapmalıyım. Bihari.
Evet efendim.
<clears throat> Dinle beni. Anirudh törenlerde oturmayı kabul etmeyecektir. O çocuğun içindeki devrimlerin peşindeki kişiliği bunu yapmasını engeller. Ona bitkisel bir karışım yedirmen lazım. Bir yedi mi kendinden geçer. Ve ne dersek onu yapar. Ne olursa olsun Anirudh ve Bondita'nın bugünden itibaren aynı odada kalmaları gerekiyor mutlaka. Yeni ailenin başlangıcı ve yeni evli hayatları için bu şart.
Emin misiniz efendim?
Biz ne yapıyorsak kendi iyiliğimiz için yapıyoruz. Hem yanlış bir şey mi yapıyoruz burada?
Hayır.
Genç kızların kocalarıyla olan bağları bir seviye atlar mutlaka. Bunu unutma. Bu toplumumuzun bir kuralı haline gelmiş ve biz de devamını sağlıyoruz bunun. O yüzden hadi bakalım.
Nereye gidiyorsun?
Bu evden uzaklara gidiyorum. Elbet bir gün Anirudh Bondita'nın annesinin başına gelenleri öğrenecek. Ve benim de oğlumla yüzleşecek cesaretim yok.
Aa, sen endişelenme lütfen. Ben Anirudh'la konuşurum.
Kimse onunla konuşmasın. Sonuçta Anirudh ve Bondita benim annelerini öldürmediğime asla inanmazlar. O yüzden benim gitmem gerek.
Sumati halam hayatta. Doğru söylüyorum. Hala!
Hadi acele et, biri gelecek şimdi. Bak Sumati. <laughs> Ne kadar daha bilinçsizce yatacağını bilmiyorduk. Şimdi burada sonsuza kadar uyursun.
Bondita'nın annesi hayatta mı? Yani bugüne kadar Sumati'nin öldüğüne inandırıp en büyük korkum üzerinden beni kullandın mı sen ha? Kullandın mı? Sen çok yalancı ve kötüsün. Hem de nasıl kötü?
Tüm bunları ailemin iyiliği için yaptım. Bunu başlatan ailem de aslında. Sumati halamı bir yerlere sakladılar. Ama bu kez senin için ailemle tartışacağım. Ve sana söz veriyorum, sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Gelininin karşısında yüzünü eğmeyeceksin. Bu asla yaşanmayacak. Söz veriyorum.
Sumati kardeşim, Sampurna'nın iyiliği için senin ölmen gerekiyor. Anirudh seni ne kadar çok ararsa arasın bulmaması gerekli.
Yüce Tanrım, Sumati bu dünyadaki özgürlüğüne kavuşmalı. Dolayısıyla biz de ondan...
Yeni evli karı kocayı lütfen çağırın. Şimdi ikiniz evlenmek için ilk adımları attınız ve şimdi de evlilik hayatınızda yeni bir bölüm başlayacak. Şimdi ellerinizi kaldırmanızı istiyorum. Lütfen buna ayak uydurun.
Anne, halam nerede? Onu malikaneye götürmem lazım. Halam nerede?
Neden bahsediyorsun Sampurna? Onu daha yeni öldürdük biz.
Ne?
Sumati şimdiye dek boğularak ölmüş olmalı.
Siz ikiniz sadece kendi işinizi değil, benim işimi de batırdınız. Binoy'a halamdan bahsederek güvenini kazanacaktım onun. Ama şimdi onlara ne söyleyeceğim ben? Bir yeminle geldim, onu beraberimde getirecektim. Şimdi onun yüzüne nasıl bakacağım? Tüm aileler çocukları için güzel şeyler ister. Ama siz benim hayatımı kararttınız.
Bak Sampurna.
Ben artık hiçbir şey duymak istemiyorum, tamam mı? Gidip hayatta mı diye bakın ve hala yaşıyorsa onu alıp buraya getirin.
Yemin edin. Yemin ediyorum deyin.
Yemin ediyorum.
Bugünden itibaren geleneksel olarak karı ve koca olacağız.
Bugünden itibaren geleneksel olarak karı ve koca olacağız. <laughs>
Bu yemini yürekten ediyoruz.
Bu yemini <laughs> yürekten ediyoruz.
Ve yeminimizi ev hayatımıza da taşıyacağız, değil mi?
Ev hayatımız.
Geleneğimizi sürdürmeye devam edeceğiz.
Geleneği sürdüreceğiz.
Ayrıca kocamı destekleyeceğime yemin ediyorum. Evlenen kadınların geleneklerini sürdürmesine yardım edeceğim. Amcamın da söylediği gibi. Bu anlaşmadan asla geri dönmeyeceğim.
Nereye gittin? Bondita'nın annesi nerede? Bondita'nın annesini getireceğini söylemiştin. Nerede o?
Sampurna, şimdi Bondita ile odaya git kızım.
Hadi, hadi, hadi.
Ben odama hep kendi başıma giderim. Neden hepiniz birden beni odama götürmeye geldiniz ki?
Çünkü bugünden itibaren kendi odanda kalmayacaksın. Kocanın odasında kalacaksın artık. Burası senin yeni odan. Ve bugün Anirudh tam anlamıyla kocan olacak senin.
Neden herkes habire bunu söyleyip duruyor? Ne kadar tuhafsınız böyle hepiniz.
<laughs> Bondita, aranızdaki bağ halen yarım diyorum. Her şey bugünkü törenden sonra tamamlanacak. Sadece içeri gir ve sana söylediğim törenleri tamamla, tamam mı?
Tamam anneciğim. Hepsini hatırlıyorum. Sen merak etme. Ama Sampurna anne, Anirudh bugün tüm gün köye gidip annemi aradı. Çok yorulmuş olmalı. Dinlenmesine izin versem olmaz mı?
Bondita kızım, bugün hiçbir şey söyleyemezsin sen.
<laughs> Bondita, bugün için aklında tutman gereken tek bir şey var. İkinizin de birbirinizi mutlu etmesi gerek.
Ama ben her gün onu mutlu etmeye çalışıyorum zaten. Kıyafetleriyle ilgileniyorum. Yemeğiyle, kitaplarıyla ve sağlığıyla. Hep benim mi onu mutlu etmem gerekiyor?
<laughs> Hadi gidelim.
Hey Anirudh. İçer misin? <laughs> Oo.
Gelin, gelin. Bay Çinmayananda Anirudh'u da yanınıza alın. Hadi. <laughs> Hadi hadi.
Çabuk gel ve odadaki törenleri tamamla kocacığım. Amcama verdiğim sözü tutana kadar kocamın odadan çıkmasına izin vermeyeceğim. Sözümü yerine getireceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.